Tarihi yerlerimizi, turistik yerlerimizi, e, görülecek yerleri işte güneşin batışından tut e, astronomiye kadar gece yıldız uzun yıldız pozlaması diyoruz. Onun da tut şeysine kadar biz hepsini çektik. Kamuoyuna duyurduk yani. Gelen ziyaretçilerimizi e, kendimize göre e, şey yaptık. E, gerçekte e, biz de bir Adıyaman turizmine bir katkı sağlamışsa ne mutlu bize. E, yani fotoğrafçılık şöyle söyleyeyim.
Hı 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 hı.
E, yani beş dakikada, beş saniyede çekeceğim bir fotoğraf var. elli iki dakikada çekeceğim bir fotoğraf var. Uzun pozlama dediğimiz fotoğrafta e, o fotoğrafı çekmek için yani makineyi elli iki dakika kuruyorsun. O e, ışıkları, yıldızlarındaki ışıkları alıp yeryüzüne verdiğinde o güzel kareler e, çıkıyor. E, şimdi fotoğrafçılığın faydalı, faydası nedir acaba turizm açısından? Yani fotoğrafçılık olma.
Onu soracaktım başkanım.
He.
Özellikle yirmi yıldır bu işi yapıyorsunuz.
Hı hı.
Gerçekten memleketimiz ciddi anlamda e, hazineler üzerinde olan bir şehirdir.
Evet. Evet.
E, dediğiniz gibi her fotoğraf ayrı bir anlam, ayrı bir kültür, ayrı bir değer ifade ediyor.
Bir anlamı var, bir değeri var, bir yorgunluğu var tabii şey olarak.
Peki emeklerinize sağlık.
He.
Biliyoruz ki çok yorucu. Bazen de canınızı da riske atıyorsunuz. Sonuçta dağlık Nemrut'un tepesinde, o yüksekliğde.
Aynen öyle. Sadece orası değil, çok yerlerimiz var.
Heh, evet.
Öyle zor şeylerinde gittiğimizde bayağı bir sıkıntılarla karşılaşıyoruz. Sadece şey, ama bir fotoğrafçılık bir hobi, hobilikten profesyonele dönüşünce e, biz başladık şeysine. Sonra baktım ki işte e, dernek eksikliğimiz şeyimiz var. Özellikle Nemrut Dağı Fotoğraf Sanatı Derneği kurduğumda ki yani ismini Nemrut Dağı'nın neyisini Türkiye'nin, dünyanın her yerine yazalım diye bir şey yaptık.
Hı hı, hı hı,
Ee, onu yaparken de işte verim aldın mı? Aldık yani gerçekten güzel bir şeydi.
hı hı.
Ee, yani inşallah bundan sonra da
Özellikle Nemrut Türkiye'nin sekizinci harikalarından bir tanesidir ki Adıyaman şu an e, ciddi anlamda milli gelire, milli servete ihtiyacımız var ki böyle değerli bir turizme sahibiz, kültüre.
ya şimdi
Bunu bir yirmi yıldır gerçekten çekiyorsunuz, paylaşıyorsunuz. E, yabancı turistler geliyor. Bu Adıyaman'ın e, milli gelirine bir katkısı oluyor mu başkanım?
yani e, şöyle söyleyeyim, Adıyaman dediği zaman Komagene uygarlığının başkenti olan Kral Antikos'un ibadet için yaptığı Nemrut Dağı bir yeri var.
Hı hı.
E, milattan önce altmış dokuzlarda yapılmış, otuz ikilerden bitirmiş. Ama başkenti Adıyaman'ın Samsat ilçesinde. Yani burada Türkiye e, şu anda Ankara'da yönetiliyor. Eskide de bu bölgeyi tamamıyla İran, Irak yarısı, e, Suriye, Şam'a kadar böyle gelir Osmaniye'de, Antakya, Çevik'te bu tarafı bu komple Kral Antikos e, başkentini Samsat'tan yönetmiş.
Hı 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 hı.
Yani bu dediğim şeyde. E, Nemrut Dağı'nı yaparken de demiş ki işte Gelemeyenler, imkanı olmayanlar, fakir olanların da benim kraliyetim tarafından gidip de İran'ın işte köyünden alıp getirip o insan gelecek yılda bir kere ibadetini Nemrut Dağı'ndan yapacak. Yani Kral Antikos orayı yaparken profesyonel yapmış yani şey olarak.
Hı hı.
Tabii bunu yaptıktan sonra da kendi sırtının arkasında da bir yetmiş beş metre yüksekliğinde otuz bin metre küp kırma taşla e, mezar odası hazırlamış. İçeride iki odada oluşmakta. Bir odada zinet eşyamı koyun demiş. Biz bir odada da beni gömeceksiniz. İki giriş kapı bıraktım. Biri doğuda, biri batıda. E, bunlar çıkarken de tozaklayın ki nice asırlarda sonra kaçak defineceğine şimdi uğramasın. Benim çektiğim fotoğraflardan bir verim var mı yok mu? Şimdi biz bu fotoğrafları çektiğimizde e, tanıtım amaçlı kullandığımız için her yere mesela ben Turizm Bakanlığı'na bir kısmını verdim. E, şey, telif hakkını da hatta feragat ettim kendilerine.
Hı hı.
E, onlar da e, dış ülkelerde tanıtımda kullandılar. E, şimdi Nemrut Dağı'nda güneşin e, batışını, doğuşunu öyle profesyonel çeken sürekli yok çünkü. Bazı fotoğrafçı arkadaşlar geliyor. O gün geldiğinde bir bakıyorsun bulut çıkıyor bir gün şanı. Benim şansım var ki ben orada sürekli olduğum için o anıları hepsini şimdiye kadar arşivledim. Yani şey olarak, fotoğrafçı olarak.
Hı hı hı.
Ama e, yeterli mi? Adıyaman için yeterli değil.
Evet.
Yani ben şunu söyleyeyim. Adıyaman'ın eski Komagene uygarlığının başkentine bu tanıtım, bu yapacağımız şey yeterli değil. Daha biz ne yapmamız lazım? Daha iyisini yapmamız lazım.
Evet başkanım, özellikle biliyorsunuz ki dijital bir çağdayız. En çok da hepimiz sosyal medya kullanıyoruz. Hepimizin en büyük şeyi fotoğraf çekiyoruz.
Evet.
Size özellikle herkesin sorması gereken bir soruyu soracağım. yirmi otuz yıldır fotoğraf, fotoğraf işini yapıyorsunuz.
Hı hı.
Gerçekten e, fotoğraf nasıl çekilir?
Şimdi e, fotoğraftan fotoğrafa değişir. Fotoğraf çekmesi e, açıyla, lensini ayarlamasıyla onları gez, göz, arpacık diyorlar silahtan. Bunda da aynı şekilde de gez, göz, arpacığı bulacaksın. Bütün netliğini alıp ondan sonra şey düğmesine basacaksın. Ya bizde e, şöyle söyleyeyim, fotoğrafçı olmayan arkadaş ya nedir işte bir karedir. Böyle düğmeyi parmağını vurdun mu çekildiğinde kullandılar. E, şimdi Nemrut Dağı'nda güneşin e, batışını, doğuşunu öyle profesyonel çeken sürekli yok çünkü. Bazı fotoğrafçı arkadaşlar geliyor. O gün geldiğinde bir bakıyorsun bulut çıkıyor bir gün şanı. Benim şansım var ki ben orada sürekli olduğum için o anıları hepsini şimdiye kadar arşivledim. Yani şey olarak, fotoğrafçı olarak.
Hı hı hı.
Ama e, yeterli mi? Adıyaman için yeterli değil.
Evet.
Yani ben şunu söyleyeyim. Adıyaman'ın eski Komagene uygarlığının başkentine bu tanıtım, bu yapacağımız şey yeterli değil. Daha biz ne yapmamız lazım? Daha iyisini yapmamız lazım.